Merhaba arkadaşlar. Osmanlı Devleti dağılma döneminde ne yapmıştık en son? Azınlık isyanlarını bitirmiştik. Azınlık isyanlarında öncelikle Sırp isyanı, Yunan isyanı, daha sonrasında 1806-1812 Osmanlı-Rus Savaşı, daha sonrasında da arkadaşlar 1828-29 Osmanlı-Rus Savaşlarını bitirmiştik hatırlarsanız. Yunan isyanına bağlı olarak Mısır sorunu ortaya çıkacak arkadaşlar. Mısır sorununun sebeplerini şöyle özetleyebiliriz. Öncelikle Yunan işgali sırasında Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya vaat edilen Mora'nın elden çıkması bunda etkili olacak. Buna karşılık Kavalalı Mehmet Ali Paşa Girit Valiliğine ek olarak Yanan donanmasının da inşası için ne yapacak? Lübnan dahil Suriye Valiliğini isteyecek. Mehmet Ali Paşa'nın güçlenmesini istemeyen Padişah II. Mahmut'un da bu istekleri reddetmesi ne yapacak arkadaşlar? Mısır isyanı çıkmasında etkili olacak. Bunun üzerine Kavalalı Mehmet Ali Paşa oğlu İbrahim Paşa komutasındaki bir orduyu harekete geçirecek. İbrahim Paşa Osmanlı ordusu ne yapacak arkadaşlar? Önce Suriye'de, sonra da arkadaşlar Adana'da üst üste yenilgiye uğratacak. Bunun üzerine Kavalalı Mehmet Ali Paşa ve ordusu Kütahya önlerine kadar ne yapacak? Gelecek. İkinci Mahmut bu durum karşısında endişelenecek ve doğal olarak İngiltere ve Fransa'dan yardım isteyecek. Ancak İngiltere olayı Osmanlı'nın bir iç meselesi olduğunu iddia edecek ve bu yüzden taraf olmayacak arkadaşlar. Fransa'da Mehmet Ali Paşa tarafını tuttuğundan ne yapmayacak? Bu yardıma destek, bu olaya destek vermeyecek. Bunun üzerine Osmanlı ne yapacak? Denize düşen yılana sarılır. Misal Rusya'dan yardım istemek zorunda kalacak. Rus ordusu İstanbul'a gelerek İstanbul önlerine mevzilenecek. İngiltere ve Fransa'da bu gelişme karşısında Rusya'nın Boğazlar yoluyla Akdeniz'e inmesinden endişe duymuş. Bundan dolayı da Mısır valisi ile padişah arasında aracı olarak ne yapacak arkadaşlar? Kütahya Antlaşması'nın imzalanmasına vesile olacaklar. Burada özellikle arkadaşlar Rusya'ya karşı İngiltere ve Fransa kendi çıkarlarını korumak için bakın ne yapıyorlar? Olaya müdahil oluyorlar. Daha önce Osmanlı'nın yardım teklifine ne yapmışlardı? Hayır demişlerdi.
Kütahya Antlaşması 1833 yılında imzalanmıştır ve Kütahya Antlaşması'na göre Mehmet Ali Paşa Mısır valiliğine ek olarak ne yapacak? Girit ve Suriye valiliklerini elde edecek arkadaşlar. Oğlu İbrahim Paşa'ya ise ne yapacak? Cidde valiliği. Cidde yani Hicaz bölgesinin valiliğini verilecek. Ayrıca arkadaşlar Adana muhassıllığı yani bölgenin vergilerini toplama hakkı verilmiştir. Kütahya Antlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelen Rus ordusuna gerek kalmamıştır. Ancak 2. Mahmut İngiltere ve Fransa'ya güvenemediği için Rusya ile ne yapacak arkadaşlar? Bir anlaşma yapacak. Bu anlaşmamızın adı 1833 Hünkar İskelesi Anlaşması olacak. Hünkar İskelesi Anlaşması'na göre Osmanlı Devleti'ne bir saldırı olursa Rusya Osmanlı'ya yardıma gelecek, ancak masrafları kim karşılayacak? Osmanlı. Bu maddeyle bakın arkadaşlar, Rusya ne yapmıştır? Sıcak denizlere inme fırsatı elde etmiştir. O zaman arkadaşlar Rusya'nın sıcak denizlere inme fırsatı elde etmesi ne yapacak arkadaşlar? Kimin işine yaramayacak? İngiltere ve Fransa'nın. Doğal olarak arkadaşlar İngiltere ve Fransa'nın çıkarlarını zedeleyen bir anlaşmadır. Rusya bu maddeyle bakın sıcak denizlere inme fırsatı bulmuştur. Ve boğazlar uluslararası bir mesele haline gelmiştir. Rusya'ya diğer bir maddemize, Rusya'ya bir saldırı olursa Osmanlı sadece boğazları kapatacak diyoruz. Böylece Rusya'nın Karadeniz'de ne yapıyoruz? Güvenliğini sağlıyoruz. Ayrıca anlaşmanın süresi kaç yıl olacak? 8 yıl. Ve gerektiği takdirde Osmanlı bu anlaşmayı ne yapabilecek? Uzatabilecek arkadaşlar. Bir anlaşmada süre hükmü varsa bu 3 yıl olur, 5 yıl olur, 8 yıl olur ya da ömür boyu olur, fark etmez. Ne demek? Taraflar birbirine güvenmiyor demektir. Ya da arkadaşlar geçici bir barış ortamının olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Ya da tarafların ileri görüşlü olduğunu da gene söyleyebiliriz. Ayrıca arkadaşlar Hünkar İskelesi Anlaşması'yla İngiltere ve Fransa bu durumdan çok çok rahatsız olacak ve Boğazlar sonunda böylece ne yapmış oluyor? Ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu Osmanlı Devleti'nin Boğazlar üzerindeki egemenlik haklarını kullandığı son anlaşmada gene ne olacak? Hünkar İskelesi Anlaşması olacak. Ardından arkadaşlar Balta Limanı Ticaret Anlaşmamız var. Balta Limanı Ticaret Anlaşmamız 1837-38 yılında Osmanlı İngiltere arasında yapılan bir anlaşmadır. Osmanlı Devleti Mısır sorununda İngiltere'nin de desteğini alabilmek için ne yapmıştır? Bu devlete çok geniş haklar vermiştir arkadaşlar. Böylece Balta Limanı Ticaret Anlaşması'yla İngiltere, Osmanlı Devleti İngiltere'nin yarı sömürgesi durumuna gelmiş, yerli tüccarların yabancı tüccarlarla rekabet etmesi zorlaşmıştır. Ayrıca arkadaşlar yerli tüccar ticaret hayatından ne yapmıştır? Çekilmiştir. Yani Osmanlı Devleti'nin ekonomik bağımsızlığını kaybetmesinde oldukça etkili olan bir anlaşmadır. Hemen akabinde Balta Limanı Ticaret Anlaşması sonrası ne yapacak arkadaşlar? Nizip Savaşımız ve Mısır sorununun devamı var arkadaşlar. Hatırlarsanız 1833 Kütahya Anlaşması'na göre Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa Osmanlı'ya ne yapacaktı arkadaşlar? Vergilerini vermek koşuluyla buraların valiliklerini vermiştik biz. Şimdi arkadaşlar Kavalalı Mehmet Ali Paşa vermesi gereken vergiyi kestiği için tekrar bir anlaşmazlık ortaya çıkacak. Kavalalı Mehmet Ali Paşa bunun üzerine ne yapacak arkadaşlar? Oğlu İbrahim Paşa'yı Osmanlı üzerine salacak ve Nizip'te bir kez daha Osmanlı Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın ordusu karşılaşacak. Osmanlı Devleti Nizip Savaşı'nda Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya ne yapacak? Yenilecek. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın ordusuna yenildiği gibi Kaptanı Derya, Osmanlı Devleti'nin Kaptanı Deryası Ahmet Paşa da İskenderiye'de Mehmet Ali Paşa'ya ne yapacak? Osmanlı donanmasını teslim edecek arkadaşlar. Biz bu olaya ne diyoruz? Firari Ahmet Paşa olayı diyoruz arkadaşlar. İngiltere doğal olarak bu gelişme karşısında 1833 Hünkar İskelesi Anlaşması çerçevesinde Rusya'nın olaya müdahale etmesini engellemek amacıyla ne yapacak? Osmanlı Devleti'ne yardım teklif edecek. Bunun üzerine de ne yapacak arkadaşlar? 1840 Londra konferansı düzenlenecek. 1840 Londra Konferansı ve sonuçlarına bakacak olursak. Londra Konferansı'na kimler katılmıştır? Öncelikle bunlara bakalım. Konferansa İngiltere, Osmanlı, Rusya ve Avusturya ve Prusya katılmıştır arkadaşlar. Londra Konferansı'na Fransa katılmamıştır. Neden? Çünkü arkadaşlar Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı zaten desteklediğini olayın en başında söylemiştik. Şimdi arkadaşlar Londra Konferansı'yla Beraber Mısır'ın yönetimi kime bırakılacak arkadaşlar? Babadan oğula geçmek koşuluyla Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya bırakılacak. Biz buna valiliğin babadan oğula geçmesine ne diyoruz? Hidivlik diyoruz arkadaşlar. Mısır valiliği hukuken Osmanlı Devleti'ne bağlı kalıp ordu ve donanma ne yapabilecek? Bulundurabilecek. Mısır'da vergiler padişah adına toplanacak. Dikkat ederseniz ancak vergilerin dörtte biri nereye gelecek? İstanbul'a. Osmanlı gördüğünüz gibi ne yapmıştır? Gelir kaybına uğramıştır. Osmanlı padişahı Cidde, Adana, Suriye valiliklerini istediği birine ne yapabilecek? Atayabilecek. Yani 1833 Kütahya Antlaşması'yla Kavalalı Mehmet Ali Paşa ve oğluna verdiği yerleri ne yapmıştır? Geri almıştır arkadaşlar. Alınan bu kararlar Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı ne yapmıştır arkadaşlar? Kabul ettirilmiştir. Böylece Mısır sorunu ne yapmıştır? Çözüme kavuşmuştur. 1841 Londra Konferansı ve Boğazlar sorunu ne yapmıştır arkadaşlar? Hemen 1840 Londra Konferansı'ndan sonra Mısır meselesinin halledilmesinden bir sene sonra gündeme gelmiştir. 1841 Londra Konferansı ve Boğazlar sorununun çözümüyle ilgili olarak İngiltere 1841'de süresi dolan Hünkar İskelesi Antlaşması'nın yenilenmesinden çekinerek ne yapacak arkadaşlar? Boğazlar sorununu ikinci bir konferansla çözme önerisini yapacak. Bu konferansa İngiltere, Fransa, Avusturya, Rusya, Prusya ve Osmanlı Devleti de katılmıştır. Ama burada dikkat edilmesi gereken şey Fransa'dır arkadaşlar. 1840 Londra Konferansı'na Mısır meselesiyle ilgili olarak katılmazken Boğazlarla ilgili 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi'ne ne yapmıştır? Katılmıştır arkadaşlar. Bunu da unutmamak lazım. İmzalanan 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar kimde kalacak? Osmanlı Devleti'nde kalacak. Barış zamanında Boğazlardan hiçbir savaş gemisi geçmeyecek. Boğazlar dünya ticaret gemilerine ne yapacak? Açık olacak. Ama dikkat ederseniz bizim olanı Avrupa bize veriyor arkadaşlar. Bu da ne demek? Boğazlarla ilgili Osmanlı Boğazlar ne yapmıştır arkadaşlar? Uluslararası bir statü kazanmıştır arkadaşlar. Ve Osmanlı'nın egemenlik ve bağımsızlık hakları da ne yapmıştır? Zedelenmiştir. Gördüğünüz gibi Boğazlar meselesini yeniden şöyle bir toparlayacak olursak 1833 Hünkar İskelesi Antlaşması'yla Boğazlar ilk defa uluslararası mesele olmuştur. 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi ile de ne yapmıştır? Boğazlar uluslararası bir statü kazanmıştır. Ve bu anlaşmanın bütün maddeleri Osmanlı'nın egemenlik ve bağımsızlık haklarının zedelendiğini, gene aynı şekilde arkadaşlar Boğazların uluslararası bir sorun haline geldiğini ne yapar? Gösterir. Böylece 1936 Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne kadar devam edecek olan Boğazlar sorunu ne yapmıştır arkadaşlar? Bu dönem için 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi ile çözümlenmiştir. Gördüğünüz gibi. Boğazlar uluslararası bir statü kazandı dedik ve dediğimiz gibi arkadaşlar İngiltere ve Fransa böylece Rusya'nın sıcak denizlere inmesini ne yapmıştır? Engellemiştir. Kırım Savaşı'na gelecek olursak 1853-1856 yılları arasında gerçekleşen Kırım Savaşı bir Osmanlı-Rus Savaşı'dır arkadaşlar. Kırım Savaşı'nın sebeplerine gelecek olursak Tanzimat Fermanı'nın ilanından sonra yapılan yenilikleri Osmanlı Devleti'nin yeniliklerle Osmanlı Devleti'nin giderek güçlenmesi ve Rusya'nın bundan endişe duyması, Osmanlı Devleti'ni destekleyen Batılı devletlerin 1848 ihtilalleriyle meşgul olmaları, yani Rusya'nın çok rahat bir şekilde ne yapabilmesi, Osmanlı ile uğraşabilmesine ortam hazırlıyor arkadaşlar. Rusya'nın Osmanlı topraklarını paylaşma teklifinin İngiltere tarafından kabul edilmemesi, nerede teklif etmişti hatırlarsanız 1815 Viyana Kongresi'nde Hassa Adam projesiyle Osmanlı'nın topraklarını paylaşma teklif etmişti hatırlarsanız. Rusya'nın kutsal yerleri koruma ve buraların bakımı hususunda Osmanlı Devleti'nden yeni haklar talep etmesi, Ortodoksları himaye etme haklarını genişletmek istemesi de ne yapacak? Bu savaşın çıkmasında etkili olacak. Ayrıca arkadaşlar Rusya'nın Boğazlar ve İstanbul'a yerleşmek, Balkanlarda kendisine bağlı devletler kurmak istemesi, yani Panslavist politikayı ne yapabiliyor arkadaşlar? Hayata geçirmek istiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. O zaman Rusya'nın ayrıca Eflak Boğdan'ı işgal etmesi. Burada Eflak Boğdan günümüzde nereye denk gelmektedir? Romanya'ya denk gelmektedir arkadaşlar. İşte Rusya'nın Eflak Boğdan'ı işgal etmesi, gördüğünüz gibi gene burada ne var? Panslavist politikanın hayata geçirilmek istendiğini söyleyebiliriz. Rusya'nın Sinop önlerinde Osmanlı donanmasını yakması ki 1853 Sinop baskını diyoruz biz buna arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Osmanlı donanmalarının nerelerde yakıldığını şöyle bir hatırlayalım. Osmanlı donanması bakın 4 yerde yakılacak. Bunlardan birincisi arkadaşlar İnebahtı baskınıdır ki yükselme dönemindedir. Haçlılar tarafından yakılmıştır 1571'de. Gene hemen akabinde ikinci kez Çeşme baskınıyla kim yakmıştır? Rusya yakmıştır. Kimin desteğiyle? İngiltere'nin desteğiyle arkadaşlar bunu gerçekleştirmiştir. Gene Navarin baskını var ki kimler Navarin baskınında var? Rusya, İngiltere ve Fransa var. Hatırlayacaksınız Yunan isyanı sırasında ne yapmıştır? Osmanlı Devleti ile Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın Yunan isyanını bastırmak üzere olması İngiltere, Fransa ve Rusya'yı telaşlandırmıştır ve Yunan isyanına müdahale ederek hatırlarsanız Osmanlı donanmasıyla Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın donanmasını yakmışlar. Ayrıca bu hareketleriyle de 1815 Viyana Kongresi kararlarına karşı ne yapmışlardır? İlk defa çiğnemişlerdir. Yani Metternich planı ilk defa nerede iflas etmiştir? Navarin olayında ya da Yunan isyanı sırasındadır arkadaşlar. Sinop baskını da Osmanlı Devleti'nin dördüncü kez donanmasının yakıldığı yerdir. 1853'te Kırım Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'nin donanması yakılmıştır arkadaşlar. Bu savaşta, yani Kırım Savaşı'nda İngiltere, Fransa, Piemonte ki burada dikkat edilmesi gereken devlet Piemonte'dir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin yanında yer almışlardır. Bu ne demektir arkadaşlar? Osmanlı Devleti hangi politikayı uyguluyor? Denge politikasını ne yapmıştır arkadaşlar? Uygulamıştır gördüğünüz gibi. Burada Piemonte'nin bu ittifaka katılma sebebi İtalyan siyasi birliğini sağlamak, İngiltere ve Fransa'nın desteğini almak istemesidir. Şimdi Piemonte siyasi birliğini sağlarken büyük devletlerin desteğini alarak ne yapacak arkadaşlar? Bakın gördüğünüz gibi siyasi birliğini sağlayabileceğini düşünüyor. Piemonte Krallığı burada Sardunya Krallığı olarak da geçiyor. Bunu da unutmamak gerekiyor. Zaman zaman sorularda çıkıyor arkadaşlar. Avusturya Rusya'nın Tuna'nın güneyine inmemesi koşuluyla tarafsız kalmaya ne yapmıştır? Kabul etmiştir arkadaşlar. Osmanlı Devleti savaşta olduğu gibi barış görüşmelerinde de arkadaşlar İngiltere ve Fransa'nın desteğini alabilmek için azınlıklara çok geniş haklar vermiştir. Neyle verecek bu hakları? Islahat fermanıyla. O zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar Kırım Savaşı'na bağlı olarak ilan ettiğim ferman ve Avrupalı devletlerin baskısıyla ilan ettiğim ferman ne olacak? Islahat fermanı olacak arkadaşlar. Kırım Savaşı'nın sonucunda 1856 Paris Anlaşması yapılmıştır. Paris Anlaşması'na katılan devletler İngiltere, Fransa, Avusturya, Piemonte, Osmanlı, Rusya ve Prusya'dır. Prusya savaşta olmadığı halde barış görüşmelerine katılmıştır. Bunu da ne yapmamak lazım? Unutmamak lazım arkadaşlar. Paris Barış Konferansı'nın maddelerine gelecek olursak arkadaşlar, Osmanlı Devleti bir Avrupalı devleti kabul edilecek. Toprak bütünlüğü kimin garantisinde olacak? Batılı devletlerin garantisinin altında olacak arkadaşlar. Bu ne demek? Osmanlı kendi topraklarını koruyamayacak kadar güçsüz ve zayıftır demek. Ayrıca Osmanlı Devleti ilk defa ne yapılmıştır arkadaşlar? Bir Avrupa devleti sayılmıştır arkadaşlar. Bu da gene Sorularda karşımıza çıkan önemli detaylardan birisidir. Gene Paris Antlaşması'nın bir diğer maddesi Osmanlı Devleti ve Rusya Karadeniz'de donanma bulundurmayacak, tersane inşa etmeyecek. Bu maddeyle Osmanlı Devleti savaştan galip çıkmasına rağmen ne yapmıştır? Mağlup devlet muamelesi görmüştür arkadaşlar. Yenik devlet muamelesi görmüştür. Gene bu da sorularda sıkça çıkan soru gruplarından birisi. Ayrıca ıslahat fermanına uyulduğu takdirde Osmanlı iç işlerine hiçbir batılı devlet ne yapmayacak? Karışmayacak. Ancak ıslahat fermanının Paris Antlaşması'na eklenmesi, dikkat ederseniz ne yapmıştır? Avrupalı devletlerin Osmanlı iç işlerine karışmasına imkan tanımıştır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karışmama sözü verseler de anlaşmanın bir maddesi olduğu için sen bu hakları uymuyorsun, verdiğin sözleri yerine getirmiyorsun diyerek sürekli Osmanlı iç işlerine ne yapacaklar? Karışacaklar. Egemenlik ve bağımsızlık hakları bu yüzden ne yapacak? Zedelenecek ayrıca arkadaşlar. Ayrıca diğer bir önemli maddemiz Karadeniz tarafsız bir deniz olacak. Boğazlar savaş gemilerine kapalı, ticaret gemilerine açık olacak. Şimdi Karadeniz'in tarafsız bir deniz olacak olması ne demek? 1774 Küçük Kaynarca'dan itibaren ne yapacak arkadaşlar? Rusya elde ettiği bütün hakları ne yapmıştır? Kaybetmiştir arkadaşlar. Bu ne demek? Rusya nerede genişleme politikası güdecek arkadaşlar? Bakın Balkan yolu kapandığı için, Boğazlar yolu kapandığı için Orta Asya'da genişleme yoluna gidecek demektir arkadaşlar. Boğazların yönetimi 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi'ne göre yapılacak diyor. Bakın değişen bir şey yok Boğazlarla ilgili. Tuna su yolu Avrupalı devletlerden oluşacak bir komisyon tarafından yönetilecek. Ticaret gemilerine açık olacak. Bu da gene dikkat edilmesi gereken maddelerden birisidir. Bakın Balkanlarda Rusya'nın panslavist politikasına karşı ne yapılmıştır arkadaşlar? Diğer Avrupalı devletler de Balkanlarda bu maddeyle söz sahibi olmuşlardır. Ayrıca Osmanlı toprakları olarak kalacak olan Eflak Boğdan'daki özerk yönetim Avrupalı devletlerin kefilliği altında özerk olacak. Osmanlılar, Ruslar buraların yönetimine karışmayacak. Yani bağımsız Romanya'nın koşulları ne yapılmıştır? Oluşmuştur arkadaşlar. Kırım Savaşı sırasında Osmanlı Devleti ilk kez dışarıdan borç para almıştır. Kimden almıştır arkadaşlar? İngiltere'den almıştır. O zaman ilk defa dış borç ne zamanmış? Kırım Savaşı'nda İngiltere'denmiş. Rusya'nın ayrıca Akdeniz'e inmesini Paris Anlaşması'yla ne yapmıştır İngiltere ve Fransa? Engellemiştir. Yani bu Paris Anlaşması daha çok kimin çıkarlarını korumuştur arkadaşlar? İngiltere ve Fransa'nın.
Şimdi gelelim. Abdülmecit'in son zamanları arkadaşlar ki bakın arkadaşlar, Nizip Savaşı'ndan itibaren yaptığımız bütün anlaşmalar ya da Kırım Savaşı Abdülmecit dönemine denk gelmektedir. Abdülmecit dönemi son zamanlarını ne yapmıştır? Lüks ve israfa dayalı harcamalarla geçirmiştir. Dolmabahçe Sarayı'nın temellerini atmıştır. Osmanlı Devleti'ne ait ilk telgraf hattı ne yapmıştır arkadaşlar? Varna Kırım arasında döşenmiştir. Bunu da unutmamak lazım arkadaşlar. Gelelim Abdülaziz dönemine. Abdülaziz dönemi 1861-1876 yılları arasında gerçekleşen bir dönemdir arkadaşlar. Abdülaziz döneminde ülkede Batı'nın etkisi daha da artmıştır. Özellikle de hangi Avrupalı devletin etkisi artacak? Fransa arkadaşlar. Abdülaziz Avrupa'ya gezi düzenleyen ilk Osmanlı padişahıdır. O zaman arkadaşlar bakın burası çok önemli. Osmanlı padişahlarından ilk defa yurt dışına gezi düzenleyen kimmiş? Abdülaziz'miş arkadaşlar ve 3. Napolyon'un davetlisi olarak gidecek. Ayrıca Mısır'da ne yapmıştır? Ziyaret etmiştir. En fazla dış borç bu dönemde alınmıştır arkadaşlar. 1869 Osmanlı-Fransız İşbirliği sonucu Süveyş Kanalı açılmıştır. Bakın gene çok çok önemli detaylardan birisi. Süveyş Kanalı'nın açılması ne yapmıştır arkadaşlar? Mısır'ın ve Doğu Akdeniz'in önemini artırmıştır. Ayrıca arkadaşlar coğrafi keşifler sonrası Ümit Burnu'na kayan baharat yolu tekrar, tekrar nereye gelmiştir? Akdeniz'e yönelmiştir arkadaşlar. Akdeniz ticareti ne yapmıştır? Canlanmıştır arkadaşlar. 1870'te İtalya, 1871'de Almanya siyasi birliğini sağlamıştır. Avrupa'da siyasi güç dengeleri değişmiştir ve Batılı devletler diğer devletleri yeni stratejiler izleme konusunda ne yapmıştır? Zorlamıştır arkadaşlar. Osmanlı Devleti de devletinden de İngiltere ve Fransa ne yapacak? Uzaklaşacak. İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı'dan uzaklaşması arkadaşlar doğal olarak ne yapacak? Bakın Rusya karşısında Osmanlı'yı çaresiz bırakacak. Bu yüzden arkadaşlar Rusya'nın Balkanlar üzerindeki panslavist politikasını yoğunlaştırmasına imkan tanımıştır. Bu yüzden Balkanlarda azınlık isyanları çıkmıştır ve Osmanlı Devleti önce Bulgar Kilisesi'ne özellik vermiştir. Bu olay Bulgaristan'ın bağımsızlığı yolunda atılan ne yapmıştır? İlk adımdır arkadaşlar. Bundan sonra Balkanlarda ayaklanmalar birbirini izlemiş. Bakın Bulgar Kilisesi'ne özellik verilmesinin hemen akabinde Sırbistan, Karadağ'da ne yapılmıştır? Ayaklanmalar çıkmıştır. Yani arkadaşlar Büyük Balkan bunalımı çıkmıştır.
Ve arkadaşlar Osmanlı Devleti bu ayaklanmayı sert bir şekilde bastırmış. Bu gelişme Osmanlı kamuoyunu Osmanlı ile döndürmüştür. Ve bu arada arkadaşlar devlet merkezinde de devletin kuruluşunu meşruti yönetime geçmekte gören Osmanlıcılık fikri ortaya çıkmış. Genç Osmanlılar bu hareketin en ateşli savunucuları olmuştur arkadaşlar. Batılı devletler Balkanlarda meydana gelen gelişmeleri değerlendirmek için İstanbul'da ve Londra'da ne yapmıştır? Konferanslar düzenlemeye hazırlanırken Osmanlı Devleti'nde de ne yapmıştır? İsyanlar çıkmıştır arkadaşlar. Abdülaziz yenilik karşıtı olarak tahttan indirilen ne yapmıştır? İlk Osmanlı padişahı da olmuştur.